Ne oluyor? Ne oluyor? Olamaz, ne oluyor? Neyse ya. Kremim düşmüş olamaz. Ha tamam, bir şey olmamış, tamam. Bir şey olmadığına göre sorun yok. O yüzden rujumu ve kremimi sürebilirim. Şimdi ilk önce krem. Şöyle. Şuralar falan. Ve onu sonra rujumu sürüyorum. Ve hazırım. Hazır. Sida ne zaman açacak ya? Bir saattir zile basıyoruz. Aa, sen de orada oturmuş keyif yapıyorsun. Şimdi gidebilirim. Aa, sonunda. Sonunda yani ya. Kapatayım ben de kapıyı. Ay gelin ya. Geliyoruz. Bu arada arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün biz bilmediğimiz konumlardan başka yerlere gidiyoruz. Her an cadı falan da çıkabilir. Evet arkadaşlar, kim öne oturacak? Ben! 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 Hayır ben! Ya ben! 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 O piti piti yapalım. Sen çıkıyorsun lady. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Lady bağlıyor. Bilmiyorum, garip garip şeyler yapıyor. Vay. Şey, bunlar ne böyle çok tatlılar. Bilmiyorum. Hadi sen de arkaya. Üf. Çok tatlı. Kapattım. Şuna da bakalım. Bugün böyle. Tanımıyorum bunu.
Arkadaşlar, ben yanımda bir kıyafet getirdim. Şu an onlar şarkı söylüyor. Arkadaşlar ben yanımda bir kıyafet getirdim. Hayalet kıyafeti. Onları onunla korkutacağım. Neyse kamerayı da bırakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz başka bilmediğimiz bir konuma. Konum. Konum aç lady. Tamam, açıyorum. Senin telefonunla mı benim telefonumla mı açayım? Fark etmez. O zaman senin telefonundan açayım. Tamam, olur. Konum. Şimdi evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız şimdi. Şimdi arkadaşlar biz geldik yani. Telefonumu ver. Sen de kendi telefonunu al. Hadi gidelim. Sen almayacak mısın? Yok. Ya ben de ne zaman gelecek ya? Bilmiyorum ama burası çok güzel. İlk defa böyle bir yer görüyorum. Çok güzel. Ha, bu ne böyle? İçeri girdim yanlışlıkla, kurtar beni. Gel. Aa!
Şunların kapısını açayım. Nasıl açıldı? Parmaktan sesim kısılacak. Aa, Lady kaç!
Nerede bunlar? Neredesiniz? Sizi kurbağaya çevireceğim. Çıkmazsanız kurbağaya çevireceğim.
Bırak onları cik cik.
Gelin buraya yoksa sizi kurbağaya çevireceğim.
Kurbağa olmaktan iyidir.
Git sen de.
Wendy! Wendy, neden öyle bir şaka yapıyorsun? Hiç hoş bir şey değildi. Gidiyorum. Gel. Gel gel. Gel. Sen bir gel. Gel. Bay bay, biz gidiyoruz. Dur dur. Lady gel. Geç şuraya. Kilitle. Kilitle. Kilitledim. Ne? Cik cik. Abla gel sen buraya. Ben seni uçururum. Nasıl uçuracaksın? Benden daha büyük. Daha küçük. Vey, vey. Gel. Teşekkürler. Neyse bu kadar sinir yeter. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.